Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Hazreti Ali radıyallahu anhu şöyle dedi. Kâle lemmâ nezelet ya eyyühellezîne âmenû İzâ nâceytumur rasûle fekaddimu beyne yedey necvâkum sadaka. Kâle li Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem mâ tera dinâran? Kâle kultu lâ yutiquhu. Kâle fekem? Kultu şa'ira. Kâle inneke lezehîdun. Kâle fenezelet eşfaktum en tukaddimu beyne yedey necvâkum sadaka sadakat el-âye fi fi febi haffefallahu an hâzihil umme. Allahu Teala ey iman edenler, peygamberle görüşeceğiniz zaman görüşmenizden önce sadaka takdim edin. Ayeti nazil olduğunda Resulullah Aleyhisselam bana bu sadaka hakkında ne düşünüyorsun? Dinar mı dedi. Ben de buna güç yetiremezler dedim. O zaman ne kadar dedi? Bir arpa miktarı dedim. O da sen çok az değer veriyorsun dedi. Ardından Resulullah Aleyhisselam ile görüşmenizden önce sadakalar sunmaktan korktunuz mu? Ayeti nazil oldu. Allahu Teala benimle bu ümmetin yükünü hafifletti. Yani bu ayet-i kerimeye göre, ilk ayet-i kerimeye göre peygambere soru soracak olan birisi bir sadaka verecek, öyle soracaktı. Hazreti Ali radıyallahu anhu gelir, sadakasını verir ve Efendimiz Aleyhisselam'a soruyu sorar. Sonra Allah Celle Celaluhu diğer ayeti indirmek suretiyle Müslümanlardan bu yükü kaldırır. Yani Efendimiz Aleyhisselam'a soru soracak olan kimse sadaka vermesine gerek kalmadı. Ayeti sonra nazil olur. Ali bin Ebi Talib radıyallahu anhu'dan Resulullah Aleyhisselam şöyle buyurdu. İsbâgul vudu'i fil mekârih ve i'mâlul akdâmi ilel mesâcid ve intizâru salâti ba'de salâh tagsilul hatâye gaslen. Sıkıntılı durumlarda eksiksiz bir şekilde abdest almak, ayakları mescide gitmede kullanmak, yani sıkça mescide gitmek anlamında, bir namazın peşinden diğer bir namazı beklemek günahları yıkayıp götürür. Ebu Sinan Eddüeli Yezid bin Ümeyye şöyle dedi. Ali hakkında endişelendiğimiz bir hastalığa yakalandı. Sonra o hastalığı atlattı ve iyileşti. Biz de ey müminlerin emiri, seni iyileştiren Allah'a hamdolsun. Senin bu hastalığında senin için korkmuştuk dedik. O da ancak ben kendi hakkımda bir korku duymadım. Doğru söyleyen ve doğruluğu tasdik edilen Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bana şöyle dedi. Şu başın vurulmadıkça, şu da yani sakalını kastetti, kana boyanmadıkça sen ölmeyeceksin. Filanca oğullarının en bedbahtı Allah'ın imtihan ettiği imtihan olarak gönderdiği dişi devesini Semud'a değil de kendi kabilesine mahsus kılıp öldürdüğü gibi seni de o kavmin en bedbahtı öldürecek. Başka bir rivayette Kudar bin Salif işte Semud'un o devesini öldürmüştü. Semud kavminin Salih Aleyhisselam'ın o has kılınan devesini öldürmüştü. Seni de bu kavmin, yani bu ümmetin en bedbahtı öldürecek demişti Efendimiz Aleyhisselam. Hubeyre'den gelen rivayette Hazreti Ali'den rivayet ediyor. Şöyle dedi Efendim Hazreti Ali: Kâne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yuqizu ehlehu fil aşril evâhiri min Ramazan. Resulullah Aleyhisselam Ramazan'ın son on gününde ailesini sahura, yani gece namazı için uyandırırdı. Yine Hazreti Ali'den gelen rivayette Hazreti Ali radıyallahu anhu'yu Efendimiz Aleyhisselam Yemen'e gönderir. Ba'atheni Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ilel Yemeni fekultu ya Resulallah teb'athuni ve ana şabun aqdi beynehum ve la adri mel qada. Kâle fedaraba fi sadri biyedihi ve kâle Allahümme ehdi kalbeh ve sebbit lisaneh. Kâle fevellezî felakal habbe ma şekektu ba'de fi qadâin beyne ithneyn. Resulullah Aleyhisselam beni Yemen'e gönderdi ve ben de ona ey Allah'ın elçisi, ben hüküm vermek nedir bilmeyen bir genç iken onlar arasında hüküm vermem için beni mi gönderiyorsun dedi. Ali devamında dedi ki Resulullah Aleyhisselam eliyle göğsüme vurdu ve Allah'ım bunun kalbini doğruya eriştir ve dilini sabit kıl, doğru söylet dedi. Bundan sonra Hazreti Ali şöyle dedi: Tohumu habbeyi yaratan Allah'a hamdolsun ki bundan sonra iki kişi arasında verdiğim hiçbir hükümde şüpheye, tereddüte düşmedim. Ebu Matar'dan gelen rivayette şöyle dedi: Beyne nahnu culusun ma'a emiril mu'minine fil mescidi ala babir rahbeti ma'al muslimine feca'a raculun ila Aliyin fekale erini vudu'a Resulillah sallallahu aleyhi ve sellem ve huve inde zeval feda'a qambaran fekale i'tini bikuzin min ma'in فغسل كفيه ووجهه ثلاثا فأدخل بعد أصابعه في فيه واستنشق ثلاثا وغسل ذراعيه ثلاثا ومسح رأسه واحدة ثم قال يعني الأذنين فقال خارجهما من الرأس وباطنهما من الوجه ورجليه إلى الكعبين ولحيته تهتل على صدره ثم حسى حسوة بعد الوضوء ثم قال أين السائل عن وضوء رسول الله صلى الله عليه وسلم هكذا كان وضوء رسول الله sallallahu aleyhi ve sellem. Müslümanlarla birlikte mescitte Rahbe kapısının önünde müminlerin emiriyle beraber otururken bir adam Ali'ye radıyallahu anh'e gelip bana Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem'in zeval vaktindeyken Nasıl abdest aldığını göster dedi. O da Kamber'i çağırdı ve bana bir su kabı ibrik getir dedi. Sonra ellerini ve yüzünü üç kere yıkadı. Ardından bazı parmaklarını ağzına götür, girdirdi ve üç kere burnuna su, su alıp verdi. Üç kere kollarını yıkadı. Bir kere başını meshetti. Sonra da kulaklarını kastederek dış kısımları baştan, iç kısımları yüzdendir dedi. Sonra ayaklarını topuklarla birlikte yıkadı. Sakalından göğsüne su damlatıyordu. Sakalı göğsüne dökülüyordu. Uzundu demek istiyor yani. Abdestten sonra da abdest suyundan, abdest aldığı sudan bir yudum içti. Sonra da Resulullah Aleyhisselam abdestini soran kişi nerede? İşte Resulullah Aleyhisselam abdesti böyleydi demiştir. Rabbim bizleri Peygamberimiz Aleyhisselam, sahabe-i kiramın tabi'in ve tabi'in kıyamete kadar onlara güzellikle uyanların yolundan ayırmasın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.